Değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Arkadaşlar, EYT düzenlemesi meclise geldi mi, gelmedi mi? Günlerdir biz beklenti içerisindeyiz. Bugün 19 Ocak olmasına rağmen EYT düzenlemesinin meclise geldiğiyle ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır arkadaşlar. Bu arada emekli ve memur maaşlarına bilindiği üzere zam yapılmıştı. Önce %25, sonrasında da 5 puan ilave edilerek toplamda %30 oranında zam verilmişti. Yani bu %30'luk zam oranının EYT'den emekli olacak çalışanlara da yansıyacak mı, yansımayacak mı? Bunun yansımadığını görüyorum. EYT düzenlemesi Aralık sonu gibi açıklanmıştı. Düzenleme meclise Ocak ayı sonu gibi gelmesi planlanıyor. Yapılan açıklamalar bu yönde. Bu düzenlemenin Ocak sonu gibi gelirse, yasa da Şubat gibi çıkarsa, yani ilk maaşlarda Mart ayı gibi yetiştirilirse yapılan bu %30'luk zamın EYT'den emekli olacaklara yansımayacağını ben hesapladım. Bunun yansıyıp yansımadığıyla ilgili size örnek üzerinden açıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aylık hesaplama robotu üzerinden 2022'nin Ekim ayında hesapladığım bir maaş örneğini sizlere sunuyorum. Bu örneğe göre 4271 artı 170 ek ödeme ile birlikte toplam 4441 TL olarak hesaplanan bir maaş ortada. Tabii ki 4441 TL hesaplanan maaşta en düşük emekli maaşı 3500 TL idi o tarihte. Burada 940 TL en düşük emekli maaşından fazla bir maaş ortaya çıkmaktadır. Bu örnekteki maaşı 2023 yılında, yani bugün 19 Ocak 2023 yılında hesapladığım örnekte maaş 5075 artı 203 ek ödeme ile birlikte 5278 TL olarak hesaplandı. Yani 2023 yılında en düşük emekli maaşının 5500 TL olduğunu karşılaştırırsak 5500 en düşük emekli maaşının altında kaldığını görmekteyiz. Halbuki 2022'nin 10. ayında hesapladığımızda en düşük emekli maaşından 940 TL fazla olmaktaydı. Peki bu örneği verilen %30'luk maaş artışına göre hesaplarsak ne oluyor? Arkadaşlar 5773 TL olmakta. Yani burada ciddi bir haksızlık var ve bunu kabul etmek mümkün değil arkadaşlar. Demek ki verilen zam maaşlara, yani EYT'den emekli olacak arkadaşlara bu zam yansımamış oluyor. İlk maaşın Mart ayında alınması durumunda Ocak ve Şubat ayına ilişkin maaş kayıplarını saymıyorum bile. Arkadaşlar bu ciddi bir sorun. Bunun yapılacak bir zam ile, ek bir zam ile bu mağduriyetin telafi edilmesini umuyorum. Yani bu durum Nasrettin Hoca'nın kedi eti yedi fıkrasına benzemektedir. Yani verilen bu zam maaşa yansımışsa neden 5500 TL'nin altında kalmaktadır? Daha önce 942 TL en düşük emekli maaşının üzerindeyken şu anda neden en düşük emekli maaşının altında kalmaktadır?